Dünyanın en lanetli 13 korkunç nesnesi. Kapının yanında çömelmiş aynaya yakalanan küçük kızlardan birinin ruhunun gerçek fotoğrafını görmektesiniz. Yakından bakarsanız dizlerinin, elbisesinin şeklinin dışarı ittiğini görebilirsiniz. Aynı zamanda ayağını da görebilirsiniz. Ve yüzü çok net şekilde sizlere bakmaktadır. Myrtles plantasyonunun dünyanın en perili yerlerinden biri olduğuna inanılmakta. Ancak binadaki en perili eşya 1908 yılında eve eklenen bir aynadır. Efsaneye göre aynada Sarah Woodruff'un ruhları ve Chloe adında bir köle tarafından zehirlenerek öldürülen çocukları bulunmaktadır. Bir aile üyesi öldüğünde gelenek ruhlarının kaybolmaması veya tuzağa düşmemesi için evdeki tüm aynaları örtmemiz gerektiğini belirtir. Ev sahibi zavallı Clark evdeki bir aynayı örtmeyi unutur ve Sarah ile çocuklarının ruhları orada mahsur kalır. Günümüzde hala popüler bir oda kahvaltı tesisi olan plantasyonun konukları aynada gizlenen figürleri ve camda çocuk boyutundaki el izlerini hala gördüklerini belirtir. Sanatçı Bill Stoem tarafından 1972'de çizilen Eller Ona Direniyor, dünyanın en perili sanat eserlerinden birisi olarak kabul edilmekte. Her mal sahibi bir sonraki potansiyel alıcıya bu konuda bir uyarı iletmiştir. Mesaj şunu içerir: dikkatli olun. Akşam karanlığında resimdeki figürler ya hareket eder ya da tamamen ortadan kaybolur. Sanatçıya göre resimdeki kapı bu dünya ile fantezi ve imkansızlık dünyası arasında bir eşiği temsil ederken, oyuncak bebek ise çocuğa içinden eşlik edecek bir rehberdir. Cama bastırılan eller alternatif yaşamları ve olasılıkları temsil eder.
Belgelenen en çarpıcı olay, resmi gösteren ilk galerinin sahibinin ve onu inceleyen sanat eleştirmeninin resmi ilk gördükten sonraki bir yıl içinde ölmeleridir. Söylentiye göre tabloya sahip olanlar resimdeki karakterlerin geceleri hareket ettiğine tanık olan ve hatta bazen tabloyu terk edip sergilendiği odada gördüklerini söylemekteler. Tabloyu basitçe gören birçok kişi ise kendini halsiz ve hasta hissettiğinden şikayetçi olmuştur. Bebek Annabelle ilk olarak 1970 yılında bir antika dükkanında keşfedildi. Bir anneden kızı Donna'ya hediye olarak satın alındıktan sonra garip şeyler olmaya başladı. Onu alıp eve getirdikten sonra zamanla bebeğin koymadığı diğer odalarda görüldüğünü fark etti. Bir defa onu desteksiz olarak bacaklarının üzerinde dururken buldu. Buna ek olarak dairesinin etrafında rastgele bize yardım et yazan yazılarla küçük notlar belirmeye başlandı. Ve bebeğin elbisesinde taze kan damlacıkları belirdi. Açıklanamayan olaylar arttıkça kız bebeği öldürdükten sonra bebeğe taşınan Ann Higgins adlı 7 yaşındaki bir kızın ruhuna sahip olduğunu tespit eden bazı paranormal araştırmacıları çağırdı. Bunu öğrendikten sonra bebeğin onlarla kalabileceği konusunda anlaştılar. Ama sonra işler daha da kötüleşti. Bebeğin faaliyetleri kontrolden çıkmaya başladı. Bunlardan birinde kızın arkadaşlarından birinin göğsünde açıklanamayan şiddetli vuruklar, saldırılar ve çizik izleri içermekteydi. Kız sonunda bebeğin aslında kıza sahip olmaya çalışan bir iblis tarafından ele geçirdiğini belirleyen ünlü psişik araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren ile temasa geçtiler. Bebek nihayetinde onu Connecticut'taki gizli müzesinde bugüne kadar kaldığı bir cam dolaba koyan Warren'lara verildi. Kabinede tabelaya "Dikkat, açmayın" yazmakta. 2001 yılında Kevin Mannis adındaki bir adam eBay'de açık arttırmaya çıkartılan bir şarap dolabı satın aldı ve hemen etrafındaki insanlar gibi korkunç kabuslar görmeye başladı. Kutuyu aldığı gün felç geçiren annesine vermeye karar vermişti. O zamandan beri her mal sahibi kutu ellerine geçtikten sonra korkunç olaylar yaşadıklarını bildirdiler. Son sahibi Jason Haxton diğer tıbbi durumların yanı sıra garip bir cilt hastalığına da yakalanmıştı.
Kutunun kökenleri Holocaust'tan, yani Yahudi soykırımından kurtarılan bir kişiye kadar uzanmaktaydı. Ve Yahudi mitolojisinde yaşayanlara musallat olabileceğine ve sahip olabileceğine inanılan huzursuz, genellikle kötü niyetli bir ruh olan Dibek tarafından ele geçirildiğine inanılmaktaydı. Bunu öğrenen Haxton, yerel hahamların yardımıyla kutuyu dünyanın geri kalanından saklamaya karar verdi. Böylece daha fazla zarar vermeyecekti. Ama kutunun efsanesi günümüze kadar devam etmekte. Yani bir dahaki sefere açık arttırmada bir şarap kutusu aldığınızda bunu iyi düşünün. 1800'lerin ortalarında zengin bir aileden gelen Ann Baker adındaki genç bir kız, düşük sınıf bir demir işçisine aşık oldu. Basit bir elbise alarak bir düğün planladılar. Ancak ilişkilerini öğrendikten sonra babası düğünü yasakladı. O andan itibaren başka birisiyle evlenmeyi reddetti ve hayatının geri kalanını 1914'teki ölümüne kadar acı ve kızgın bir şekilde yalnız geçirdi. O gelinlik o zamandan beri eski Baker malikanesindeki yatak odasında sergilenmekte. Hava geçirmez bir cam kasada olmasına rağmen kendi başına hareket ettiği sıklıkla gözlemlenmiş. Bazıları Anne'in elbisesinin içinde yaşayan, hayattayken asla sahip olamayacağı düğün dansının dans eden ruhunun bunda olduğuna inanmakta. Cazibesinden büyülenen ve gizemli bir şekilde ona doğru çekilen Sean Robinson, büyükannesi tarafından saklandığı bodrumda çocukken acı çeken adam tablosunu bakarak saatlerini geçirdi. Büyükannesi öldükten sonra Sean tabloyu ondan miras aldı. O zamana kadar kendi ailesi vardı ve karısıyla ilgili çeşitli tartışmalara rağmen tabloyu duvara asmaya karar verdi. Ama keşke karısını dinleseydi. Sean'in yaşadığı evde tuhaf paranormal olaylar yaşanmaya başladı. Gecenin ortasında vurulan kapılar ve ardından nereden geldiği belli olmayan kan donduran çığlıklar. Ama hepsinin en korkunç deneyimi tabloyu astıklarından beri ailenin her üyesinin gece gördüğü ve gecenin bir yarısı aniden uyandırdığı korkunç kabuslardı.
Shin ve ailesi artık dayanamayınca resmin kökenini araştırmaya karar verdiler ve paranormal olaylardan bile daha rahatsız edici bir şey buldular. Acı çeken adamı resmeden sanatçı intihar etmişti. Ama canını almadan önce resmi için kullandığı yağlı boya ile kendi kanını karıştırmıştı. Bunu öğrendikten sonra Sean tabloyu indirdi. Tablonun bugün hala İngiltere'nin Cambridge kentindeki evin bodrumunda olduğu ve burada sergilendiği söylenmekte. Bisbee'nin stop sandalyesi olarak da bilinen bu kötü şöhretli sandalye bir zamanlar hüküm giymiş katil Thomas Bisbee'ye aitti. Suçlarından dolayı asılmadan önce son isteği en sevdiği yerde barda yemek yemekti. Ancak yemeğini bitirdikten sonra ayağa kalktı ve şöyle bağırdı: "Sandalyeme oturmaya cesaret eden herkese ani ölüm gelsin." O zamandan beri sözde sandalyeye oturan 63 kişi zamansız ölümlerle karşılaştı. Bazen oturdukları sandalyeden kalktıktan sonra sadece birkaç dakika sonra. Ölümlerin sayısı çok tesadüfi hale geldiğinde pub'ın sahibi sandalyeyi 1972'de İngiltere'deki Thirsk Müzesi'ne bağışladı. Sandalye başka tesadüfleri önlemek için yerden 1,5 metre yukarı asıldı ve böyle sergilenmeye başlandı. Yeni Zelanda'nın Maori savaşçıları uzun zaman önce yaşadılar ve savaşa girmeden önce maskeler yaparlardı. Maori inancına göre savaşta ölen herhangi bir adamın ruhu kullandığı maskelerde tutsak kalabilirdi. İşin garibi maskeler erkekler için bir tehdit oluşturmuyordu. Fakat zamanla maskeye yaklaşan hamile kadınlarda bazı komplikasyonlara ve başka talihsiz olaylara maruz kalındığı tespit edildi. Maskelerin birçoğu bugün Yeni Zelanda'daki bir müzede bulunuyor. Ancak müzede bekleyen kadınların kendi güvenlikleri ve çocuklarının güvenliği için maskeye yaklaşmamaları gerektiği konusunda bir uyarı ile sergilenmekte. Algılanan lanetin neden sadece hamile kadınları etkilediği ise hiçbir zaman açıklanamadı.
Basana vazosu 15. yüzyılda düğün gecesinde bir İtalyan kız tarafından gümüşten yapılmıştı. Fakat vazoyu yapan kız aynı gece vazoyu tutarken öldürülmüş halde bulundu. Ölümünden sonra vazo aile üyelerinden aile üyelerine aktarıldı ve vazo saklanana kadar her biri zamansız bir ölümle lanetlendi. Ne yazık ki 1988 yılında "Dikkat et, bu vazo ölüm getirir" yazılı bir notla vazo yeniden keşfedildi. Ölüm zinciri her yeni sahibiyle gelmeye devam etti ve giderek daha fazla can kaybına mal oldu. Hatta her biri üzerinde algılanan lanet nedeniyle onu almayı reddeden birden fazla müzeye bile teklif edildi. Şimdi nerede kaldığı belli değil. Ancak erişilemeyecek bir yerde kurşun bir kutunun içinde gömüldüğü söylenmekte. Ağlayan Çocuk tablosu 1950'lerde Giovanni Bragolin adlı bir sanatçı tarafından üretildi ve hızla ünlendi. Yıllar geçtikçe resim çok popüler hale geldi ve böylece seri halde üretildi. İngiltere'deki birçok eve asıldı. Bununla birlikte kısa süre sonra bu evlerin çoğunda gizemli bir şekilde yangın çıktığı ve çoğunun yerle bir olduğu yaygın bir biçimde bildirildi. Ama ne kadar ürkütücü olsa da en rahatsız edici şey bu evlerin çoğunda ağlayan çocuk resminin azgın alevler tarafından kesinlikle dokunulmadan kalmasıydı. Bazıları bu yangınları saf tesadüfler olarak görse de hasarsız resimler bugüne kadar açıklanamadı. 1991 yılında İtalya'nın Ötztal Alplerinde keşfedilen buz adam olarak bilinen Otzi'nin mumyasının milattan önce 3000 civarında yaşayan bir adama ait olduğuna inanılmakta. Vücudu öldükten sonra etrafını saran bir buzul tarafından korunmuş. Ancak ortaya çıkarıldıktan sonra keşfiyle bağlantılı insanlar genellikle şiddetli kazalarda ölmeye başlamıştı. Çığ altında ölen dağcı Kurt Fritz ve karısıyla yaptığı yürüyüş sırasında buz adamını keşfeden yürüyüşçü Helmut Simon, tehlikeli bir gizli yoldan düştükten sonra ölmüştü. Yine buz adam hakkında bir konuşma yapmak için yolda korkunç bir trafik kazasında ölen adli patolog Rainer Hahn de dahil olmak üzere 7 kişinin ölümü buz adamla ya da daha doğrusu buz adamın laneti ve keşfi ile ilişkilendirilmektedir.
19 yaşındaki Mısır firavunu Tutankamon'un mezarı muhtemelen tüm zamanların en ünlü lanetlerinden biridir. Kral Tut'un mezarı 1922'de Howard Carter tarafından keşfedildi. Mezara girmeye cesaret eden herkesin Firavunların laneti adı verilen bir şey yüzünden kötü şans, hastalık veya ölümle cezalandırıldığı söylenir. Howard Carter seferinin de lanetten etkilendiğine ve sefere dahil olan hemen hemen herkesin gizemli koşullar altında öldüğüne inanılmakta. Lanetin kurbanı olan ilk kişi kazı ekibinin mali destekçisi Lord Carnarvon'dur. Enfekte olan sivrisinek ısırığı nedeniyle mezardan kaldıktan sonraki 4 ay içerisinde ölmüştür. Bunu takip eden diğer ölümler, Tutankamon'un mumyasının röntgenini çeken radyolog ve mezarı ziyaret ettikten sonraki aylar içinde intihar eden ya da vurulan ya da zehirlenen diğer 10 kişinin ölümleriydi. Lanetin doğru olup olmadığı ya da sadece bir tesadüfi olup olmadığı, bunun için mantıklı bir açıklama bulmak ne yazık ki çok zor. Oyuncak bebek Robert, Robert Otto'ya aitti ve görünüşe göre ona 1896'da kara büyü yapan ve aileyi sevmeyen bir hizmetçi tarafından çocukken hediye edilmişti. Ama insanlar bebeğin Robert'la konuştuğunu duyunca işlerin garipleşmeye başladığını anladılar. Bebek aktif hale gelmişti ve evde kimse yokken pencerelerde görünmeye başladı. Odalara zarar verdi, nesneleri kırdı ve elbette zavallı Robert bu bebekten ne kadar korktuğu için bütün suçlarını üstlendi. Robert öldükten sonra evi başka bir aile satın aldı ve bebeği tavan arasında bulduktan sonra küçük bir kız ya da zavallı Robert kadar korktu ve bebeği onu öldürmek ve korkunç şeyler yapmak istediğini söyledi. Oyuncak bebek şu anda Key West'teki bir müzede sergilenmekte ve hala insanları lanetlediğine inanılmakta. Efsanevi bebeğin fotoğrafını çekmek için ondan izin istemeniz gerekmekte. Ve eğer yapmazsanız sadece lanetlenmişsinizdir. Halen müzeye bebeği çevreleyen camdan izni olmadan fotoğrafını çeken ve lanetin kaldırılmasını isteyen insanlardan gelen af mektupları bulunmakta.
Videolarımızın devamı ve kanalımızın gelişmesi için abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımıza da abone olup pek çok farklı gizemli konuları bulabilirsiniz. Kanalımızı desteklemek ve araştırmalarımız için katıl butonu ile size uygun üyelik paketini seçip özel avantajlardan da yararlanabilirsiniz. Gizemli konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.